Şirketi ya her yıl zarar ediyor. Ve hatırlıyorsanız başkanım personel sayısını siz burada mecliste cevapladınız 20 arkadaşımız çalışıyor diye.
Artık etmeyecek inşallah. Artık etmeyecek. Evet. Evet. Evet.
Şöyle bir öneride bulunmuştuk grup olarak. Yani bu şirket sürekli zarar ediyorsa bizim burayı işletmeye devam etmemiz de biraz çelişkili başkanım. Yani 20 tane arkadaşımızı biz diğer şirketlerde her halükarda onları istihdam ederiz. Şartları da sosyal hakları da aynı şekilde koruruz diye düşünüyorum. Baktığımız zaman da şimdi 2014 yılından bu yana 818 bin, 1 milyon 789 bin, 1 milyon 344 bin, 2 milyon civarında, 2 milyon 395, 1 milyon 47 bin gibi totalde çok ciddi işte 10 milyonun belki üzerinde bir rakam, bir zarar gözüküyor başkanım. Çok özür dilerim. Şimdi hemen alt tarafta da görüyorum sermaye aktarımını sormuştuk. Yanılmıyorsam 5 milyon 1, 2 milyon da 1 mi? 7 milyon gibi de bir sermaye aktarımı yapmışız. Evet. 6 milyon 8 milyon başkanım. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Biz hepimiz Çankayalı için buradayız. Çankayalı'nın parasını harcıyoruz. Çankaya için de bir takım ödemeler yapıyoruz. İşte görevlerimiz var. Önerimiz şudur. Bu Belpet zarar ediyorsa bir tane benzinlikten ibaret zaten. Biz burayı kapatalım veya satalım. İşletmesinden biz buradan kira veya bir bedel alalım. Belediye burada kârda geçsin. Hem bu zararları etmemiş oluruz hem de bundan sonra da bu tür şeylere girmemiş oluruz diye düşünüyoruz.
Tabii.
Verdiğiniz cevap için teşekkür ederiz. Cevabınız geldi ama bizim de yine bu şirketle ilgili önerimiz budur başkanım.
Tabii. Şöyle cevaplayayım. Şimdi biz orada çok ciddi yeni bir yönetime geçtik. Yönetim anlayışına geçtik. Bundan sonra zarar etmeyecek. Bundan sonra zarar etmeyecek. Belpet diğer